Merhaba EREN OYUNDA takipçileri, bugün sizlerle Minecraft'ta beraberiz. Al sandık gördüm. 2 tane veya 3 tane. Ya da bir tane de olabilir, bilmiyorum. Evet, doğru görmüşüm bir taneyi. Bakalım, geldik. Kılıcımızı alalım. Çubukları alalım, belki diamond kılıç falan yaparız. Şuradan bir zırh giyeyim. Bu arada arkadaşlar, altının kötü olduğunu bilmeyenler varsa söyleyeyim. Demir altından daha iyi. Ama Minecraft'ta tabi. Gerçek hayatta altın demirden iyidir yani. Sandık gördük. Gördüm doğrusu. Oralarda var mıdır? Yoktur, boşver. Bu haritada ilk defa oynuyorum. O yüzden pek bilmiyorum. Hah, açıldı. Şu adam gibi bir şey yok, sadece yiyecek alacağım. Onu da karnımız acıktığı zaman yeriz. Arkadaşlar benim en sevdiğim haritalar genellikle böyle çöl yerleri. Gidelim bakalım. Nereye gidelim? Gezelim şöyle, değil mi yani? Belki karşıda falan gemi vardır. Bu arada arkadaşlar okyanusların karşısına geçmeyi gidin. Okyanusların içinde de sandık bulunuyor bazenleri. Mesela bakın ben şimdi buldum. Ben bir şeye bakacaktım. Neyse başarılı. Abi ya benim. Bakın arkadaşlar. Şimdi o bir değil mi? Şeyi. Bunu taktık. 3,5 diyelim. 2,5 arttı. 2,5 arttı. Şimdi bir de deriyi alalım, giyelim. Ana. Abi manyamaya başladı. Yo manyadı. Şimdi arkadaşlar buna bakın. Ana altın daha iyi. Pardon, kafam karıştı. Abi ya tüm kafam karıştı. Ana. Siktir. O neydi lan? Ne var lan? Golden kılıçla bana mı hava atıyorsun? Türk. Kürt. Arkadaşlar ırkçılık yapmayalım. Türk, Kürt, Suriyeli, Iraklı, İranlıları falan ayrım yapmayalım. Onlar da insan değil mi yani? Onlar da insan, biz de insanız yani.
Bir tane videoda görmüştüm. Adam öyle bir ırkçılık yapıyordu ki. Karısı bir tane Suriyeli vardı. Suriyelinin yanına gitmişti. Sonra çocuğu Suriyelinin yanındaydı. Geri çocuğun aldı Suriyelinin yanına. Oraya babası geçti. Yani bu ırkçılıktır. Başka bir şey değildir. Bu ne? Sandık var mı acaba? Çık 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 çık. Açık. Aa, sandık gördük. Ama acil yemeğe ihtiyacımız var gerçekten. Sen demir alayım. Pantolon. Tamam. Şunu giy şimdilik. Bunu da giy. Hah, zırhımız biraz daha arttı. Bu arada son bir vuruşluk canımız kaldı. Oo, biz nereye düştük ya? Bunu da açtım. Oo, iskeleleri kurmuşlar. Bu haritada ilk defa oynuyorum. İlk defa da görüyorum. Arkadaşlar benim Hunger Games'te. Oo, bomba var. Dikkat bomba. Kova olsaydı keşke. Alırdık, dökerdik, patlatırdık. Burada da ölüme atlamak için bir şeyler yapmışlar. Oraya intihar yeri yapmışlar. Hunger Games'ten sonra şeyi kapatacağım videoyu. Çünkü zamanım az. Orada bir ev gördüm sanırım. Yemek de yiyelim yani biraz. Tamam, canımız çok az kaldı ama keşke canımız yükselse biraz daha. Sandık buldum. Diamond açılmıyor. Ne orada bir şey vardı. Pardon, kafam karıştı. O neydi ya? Abi iyice yükseliyoruz ya. Aha. Bir düşman göründü.
O adam havada mı uçuyor? Ha. Uçmuyormuş. Pardon. Pardon arkadaşlar, size güzel Clash of Clans videoları izlemek isterseniz YBJ Dünyası diye bir kanal var. O kanaldan izleyebilirsiniz. O kanala bayılıyorum. Bu arada canımız yavaş yavaş doluyor. Ama yavaş yavaş. Ağır ağır. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel. Tim Allah mı tim? Tim. Aşağı. Suyun dibine battıkça batıyor ağzına değil. Öl lan. Aşağı. Hadi. Götünde dolanmaktan bıktım. Bak seni öldürürüm bak. Gel lan. Sen bittin oğlum. Seni öldüreceğim oğlum. Seni öldüreceğim. Dağıtmış aldık. Aha öldürdüm. Hadi ya. Ben o adamı öldürdüm. O adam da o adamın arkasındaki de beni öldürdü. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşürüz.